Arkadaşlarımıza bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, bizler işçiyiz. Bizler alın teriyiz, göz nuruyuz. Bizler emeğiz, emekçiyiz. Dünyaya şekil veren, hayata anlam katan bizleriz. Şimdi de kendi hayatımıza anlam katmak istiyoruz. Bunun için mücadele veriyoruz. Bugünlerde zor bir süreçten geçiyoruz. Gündemimizdeki tek madde sözleşmedir. Sadece biz metal işçilerin değil, eşlerimizin, çocuklarımızın da gündemi budur. Biz bu gündemi ciddiye alıyoruz, ciddiye aldığımız için de mücadele ediyoruz.
Eğilmez, şaşırma, sabrımızı taşırma. Eğilmez, şaşırma, sabrımızı taşırma. Eğilmez.
Ama MES patronları bizim kadar ciddiye almıyorlar. Ama ciddiye alacaklar, aldıracağız. İşte bunun için demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Şimdi protesto zamanı, MES patronlarını uyarma zamanı. Şimdi birlik içinde, beraberlik içinde yakmadan, yıkmadan, kırmadan, dökmeden onları yola getirme zamanı.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Şimdi inanç zamanı, kararlılık zamanı, şimdi dayanışma zamanı. Değerli arkadaşlar, 9 Ocak'ta görüşmelere başladık. 4 Mart'ta görüşmeler noktalandı. Sözleşmemiz uyuşmazlıkla sonuçlandı. Yavaş yavaş greve doğru gidiyoruz. Ancak herkes şunu iyi bilsin ki eğer grev olursa bu grevin sebebi biz değiliz. Bu grevin sebebi MES patronlarıdır. Onların katı ve dayatmacı tavrıdır. Biz çok şey mi istiyoruz? Hayır! Biz çok şey mi istiyoruz? Hayır! Biz çok şey mi istiyoruz? Hayır! Biz hayatımıza anlam katan bir sözleşme istiyoruz. Ama görüyoruz ki MES patronları bizim insanca yaşama taleplerimize karşı direniyorlar. Bizim insanca çalışma koşul taleplerimize direniyorlar.
Öyleyse biz de direneceğiz.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Değerli arkadaşlar, bize verdikleri zam %4.6. Sosyal yardımlarda %9. Bunun adı zam değil, bunun adı zulüm. MES patronları taşeron olarak TÜİK'i kullanıyorlar.
Ölüme gideriz.
Ayda bir çıkarttıkları bülteniyle gerçek enflasyonu kaçırmaya çalışıyorlar. Bize ilan edilen enflasyonu kabul edin diyorlar. Biz TÜİK'in ilan ettiği MES patronları sırtında yediği bu enflasyonu kabul etmedik. Kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz.
Nerede? Biz oradayız.
Bize
TÜRKMETAL nerede? Biz oradayız.
Enflasyon 1.14. Alışmışlar TÜİK borazanı öttürüp duruyorlar. Borazandan 1.14'ten başka ses çıkmıyor. TÜİK enflasyonu %1.14 diyor. Ama doğalgaz, elektrik, odun kömür öyle demiyor. Enflasyon %20'den fazla diyor. TÜİK enflasyonu 1.14 diyor. Ama su ulaşım öyle demiyor. Enflasyon %15'ten fazla diyor. Evet, ekmek, ayçiçek yağı %10'dan fazla diyor. MES patronları bu zamları görmüyor, duymuyor, konuşmuyor. Çünkü işlerine gelmiyor. Onların aklı fikri 1.14'te. Kalpleri 1.14 için atıyor. Biz bu enflasyonu tanımıyoruz, tanımayacağız. Değerli arkadaşlar, bize esnek çalışma diyorlar, kolayca sömürelim diyorlar. Fazla mesaileri kaldıralım diyorlar. Hala bizim ekmeğimize saldırıyorlar. Doymadılar, doymuyorlar. Ey MES patronları! Aklınızı başınıza alın. Alın bu zammı başınıza çalın.
Şaşırma, sabrımızı taşırma. Ey MES, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Biz bu zulüme, bu sömürüye hayır dedik. Onun için tekliflerini kabul etmedik. Herkes şunu iyi bilsin ki MES patronları bizimle inatlaşmaya devam ederse biz de onlara hayır diyeceğiz. Pazara kadar değil, mezara kadar mücadele edeceğiz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız,
uzanan eller kırılsın.
Değerli
Emeğe uzanan eller kırılsın. Emeğe uzanan eller kırılsın.
Ver coşkuyu, ver, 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 ver. Haydi, haydi, haydi.
Bugüne kadar hep ürettik, hep kazandırdık. Kazanma sırası bizde diyoruz. Ama onlar bizi anlamıyorlar. Biz çarşı pazara bakın diyoruz, onlar TÜİK'e bakın diyorlar. Biz gerçekleri söylüyoruz, onlar yalanla yatıp yalanla kalkıyorlar. Biz insana sevgi diyoruz, onlar işimize gelmiyor diyor. Biz emeğe saygı diyoruz, onlar saygıyı parada arıyor. Biz hak diyoruz, onlar yok diyor. Madem öyle, hak yoksa huzur da yok. Huzur yoksa barış da yok. Barış yoksa üretmek de yok. Yok, yok, yok.
Güçlü güçlü Türk metal. Türk metal, Türk metal. Güçlü güçlü Türk metal.
Değerli arkadaşlar, biz bir mücadele başlattık. Diğerleri seyrediyorlar. Onlar patronlarla sarmaş dolaş olmaya devam etsin. Sıfırcılar sıfır zama devam etsin. Onlar iftiraya, karalamaya, fotokopiye devam etsin. Biz mücadele edeceğiz. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Bizi öyle aklı estiği zaman eylem yapan bir sendika değiliz. Eğer biz eylem yapıyorsak herkes şöyle bir düşünecek. Bugüne kadar fabrikaların çarklarını döndüren, fabrikaların bacalarını tüttüren, onları kar eder kuruluşlar haline getiren metal işçileri acaba neden eylem yapıyor diye soracaklar. Bize hak verecekler. Biz
İşçiye uzanan eller kırılsın. İşçiye uzanan eller kırılsın. İşçiye uzanan eller kırılsın.
Biz bıçak yemeye dayandığı için eylem yapıyor, konuşuyor, haykırıyoruz. İnsanca yaşamak bizim hakkımız. Bizim eylemlerimiz hakkımız için. Bizim eylemlerimiz hakkımızı almak için. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. 3 Nisan'da 60 bin metal işçisi olarak MESS'i protesto ettik. Bize yapılan tekliflerin haksızlığını kamuoyu ve basında paylaştık. Bugün yetkili olduğumuz 227 iş yerinde haklılığımızı bir kere daha haykırıyoruz. MES bu dayatmacı tavrına devam ederse biz bu noktada durmayacağız. Nereye kadar giderse oraya kadar gideceğiz.
Eğmez, şaşırma, sabrımızı taşırma. Eğmez, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Bizim mücadelemiz bize esnek çalışmayı dayatanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz işçileri köle gibi görmek isteyenlere karşıdır. Bizim mücadelemiz insanca yaşama taleplerimize direnenlere karşıdır. Öyleyse biz de direneceğiz. Hep beraber direneceğiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Biz bu mücadeleyi işçilere, ucuz işçiler meze yapmak isteyenlere karşı veriyoruz. Biz bu mücadeleyi esnek çalışmaya dayatıp sendikaları bitirmek isteyenlere karşı veriyoruz. Şimdi her iş yerinde, her fabrikada mücadele bayrağı dalgalanıyor. Biz emeğimizi, ekmeğimizi kimseye peşkeş çekmeyiz, çekmeyeceğiz.
Alın teri hakkımız, söke söke alırız. Alın teri hakkımız, söke söke alırız. Alın teri hakkımız, söke söke alırız.
Biz bu mücadeleyi emek için, ekmek için veriyoruz. İnsanca yaşamak için veriyoruz. Biz bunun için yola çıktık, bu yoldan da dönmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu mücadele birimizin değil, hepimizin mücadelesi. Öyleyse hep birlikte varız, var olmalıyız. Hep birlikte var olmaya devam edeceğiz. Hep birlikte mücadele edecek, hep birlikte kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Gazamız mübarek, yolumuz açık olsun. Arkadaşlar bir madde daha söyleyeyim. Bugün arabulucuyla toplantı vardı. İkinci toplantı, yani son toplantı muhtemelen ayın 19'unda. Süresi de zaten 19-20'sinde bitiyor. Bunun önünde arabulucunun bir rapor yazıp süreci bitirmesi diye bir şey yasal olarak mümkün değil. Ya bu süreci bittikten sonra yazıp gönderecek. Bunu da bilin. Sağdan soldan farklı bilgi gelebilir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İstirahate ayrılan arkadaşlara iyi istirahatler, işbaşı yapacak olan arkadaşlara da kazasız belasız iyi bir çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.
Alkışlarla giriyoruz içeriye. Alkış arkadaşlar.
Alkışlarla içeriye giriyoruz arkadaşlar. Üretim yapmaya giren arkadaşlar alkışlarla içeriye giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sağduyunuz için, birlik ve beraberliğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.